Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir grafik üzerinde yatay ölçü çizgilerinin oluşturulmasını göstermek istiyorum. Bakınız burada planlanan, gerçekleşen var. Bir oran bulunmuş gerçekleşen ve planlanan ve bunu belirtilmiş ama bizim burada hedeflerimiz olabilirdi. Bakınız şöyle düşünelim. Bir kere o etkinlik yüzdesini bulalım. Yani başarıyı gerçekleşen bölü planlanan deyip bir yüzde oranı buluyorum burada arkadaşlar. Yüzdenin çıkması için yüzde oranını veriyoruz. Evet, geldik işte çizgilerimizi oluşturmak üzere düşük, orta ve yüksek gibi bir alan oluşturacağız arkadaşlar. Bunları da kendimiz belirleyeceğiz. Örneğin 30 yüzde olabilir. Ondan sonra çekiyorum. İşte 50 yüzde olabilir arkadaşlar. Çekiyorum ve işte atıyorum 75 yüzde olabilir. Bu yüksek çizginin yeri. Bakınız grafiğimi nasıl çiziyorum. Bana aslında bu aylar, kontrol tuşuna basıyorum. Şu lazım. Hemen grafiğimi oluşturuyorum. Grafiğim bir çizgi grafik. Tamam, grafiğimi oluşturdum. Artık şeylerini verirsiniz, etiketlerini vesairesini. Şimdi bakın ne yapıyorum. Şu üç alanı seçiyorum. Dikkat edin. Başlıklarıyla beraber Ctrl C grafiği seçiyorum ve Ctrl V. Arkadaşlar böylelikle tabi onların şeylerini istemeyebilirsiniz. Etiketleri otomatik geldi. Şöyle yapalım. Etiketleri kaldırıp sadece bizim etiketlerimize gelelim. Bu arada veri etiketleri. Bu arada skalamız yüksek az kaldı. Hemen onu 100 yapıp çekebiliriz. Yani işte şeyi ondan sonra evet burası onu 70 yapabiliriz vesaire bu şekilde. Bu arada bunları göstermek durumunda değilsiniz. Bakınız şöyle yapalım. Grafiğimizi seçelim. Buradan grafikteki gizli satırlara onay verdikten sonra artık şuraları göstermek durumunda değilsiniz arkadaşlar. Gizle ve böylelikle grafiğimizi istediğiniz renkle vesaireyle arkadaşlar biçimlendirebilirsiniz.